Merhabalar değerli arkadaşım, Kazanım otuz dörtte karşındayım. Artık yavaş yavaş sona yaklaştık. Şimdi sondan bir önceki kazanımımız Kazanım otuz dörtte karşındayım. Ee, burada güzel yorum soruları yapacağız. üç tane birbirinden güzel sorumuz var. Beni iyi dinlemeye her zamanki gibi devam et. Hadi hazır mıyız? Gelsin o zaman birinci soru. Şimdi F ve G ayrı aralıklarda tanımlı ve reel sayılar kümesi sürekli iki fonksiyon olsun. Tamam. F ve G reel sayılar kümesinde tanımlı ve sürekli iki fonksiyon olsun. Buna göre hangileri aynı aralıkta süreklidir? Şimdi bu fonksiyonlar tanımlı ve sürekli fonksiyonlar ise f ve g, bunların çarpımları, değil mi? Yani çünkü ikisi de, örneğin bir fx fonksiyonu seçiyorum. Bu belli bir aralıkta tanımlı ve sürekli. Başka bir gx fonksiyonu seçiyorum diyelim. Bu da belli bir aralıkta tanımlı ve sürekli. Süreksiz herhangi bir noktası yok. Yani içi boş olan herhangi bir noktası yok. Daima sürekli gidiyor. Biz bunları çarptığımız zaman yine aynı aralıkta oluşan fonksiyonda daima ne olacaktır? Sürekli olacaktır. E, f kare diyoruz. Kendisini zaten kendisini tanımsız ve sürekli yapan sürekli olmayan bir yer yoktu. Kendisiyle kendisini çarpmamız sonucunda oluşan şekil, oluşan grafikte yine sürekli, fonksiyonda yine sürekli olacaktır. E bunlar sürekli ise bu fonksiyonun karesiyle gx fonksiyonu toplamı da yine sürekli olacaktır. Aynı şekilde bu e, bu fonksiyonda süreksiz olan bir nokta olmadığı için e üzeri e, fx artı gx fonksiyonu da daima nedir değerli arkadaşım? Sürekli olacaktır. Dolayısıyla birinci sorumuzda bütün maddelerimiz nedir? Sürekli olacaktır değerli arkadaşım. Geldik ikinci sorumuza. Bir fonksiyonun A noktasında sürekli A noktasında f ve gx fonksiyonları için diyor. Sürekli A noktası sürekli f ve g fonksiyonları için. Hı, tamam. Şimdi şöyle bakalım. Ee, bir önceki kazanımda belirttim. Bir önceki pardon bir önceki soruda birinci soruda belirttim. Fx ve gx fonksiyonları A noktasında sürekli ise, yani içleri dolu, e, bu noktada herhangi bir tanımsız değeri yok, tanımlı ise bunların çarpımları da tanımdır. Lakin fx bölü gx sürekli olmayabilir. Neden? Çünkü gx farklı sıfır demiyoruz değil mi? Gx'in sıfır olma durumuna karşın bu ifade süreksiz olabilir. Aynı şekilde bunların farklarının kökün içerisinin negatif olma durumu vardır ki, çünkü burada fx bu noktada büyüktür gx diye belirtilmediğinden dolayısıyla içinin negatif olma durumuna karşın fonksiyonumuzun süreksiz olma durumu olacaktır.
Aynı şekilde paydanındaki gx artı üç ifadesinin sıfırdan farklı olması verilmesi gerekirdi. Yani gx'in üçten farklı olması gerekirdi. Eksi üçten. Hangi noktada? Limit x giderken a noktasında. Doğru mu? Böyle bir şey de verilmemiş. Verilmediğinden dolayı gx'in eksi üçe eşit olma durumunda payda sıfır olur ki sayı bölü sıfır tanımsız olacaktır. Dolayısıyla bundan da kesinlik daima bahsedemeyiz. O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı yalnız bir olacaktır sevgili arkadaşım. Geldik üçüncü ve son sorumuza. Hmm, tamam. Şimdi burayı nasıl yorumlayabiliriz? F ve yani fonksiyonlarda iki işlemden bahsediyoruz. Şimdi fonksiyonlarda iki işlemi yaparken burada ne söylememiz lazım? Şöyle bir bakalım. F eksi G değil mi? Tek işlem f eksi g, yani çıkartma işlemi oluyor. Şimdi şu ifade nedir? Bu ifade f'de eksi iki eksi g'de eksi iki eşittir üç demektir. Değil mi? Şimdi f eksi g fonksiyonu için nedir? X eşittir eksi iki noktasında türevli, e, sürekli olan f eksi g fonksiyonu için. Hmm. O zaman e, limit x giderken eksi ikiye sağdan fx eksi gx değil mi? Bu eşit midir? Limit x giderken eksi ikiye soldan fx eksi gx, bu da eşittir değil mi? Bunların üçü birbirine eşit olması gerekir. F'de eksi iki eksi g'de eksi iki olması gerekir. Doğru mu? F'de eksi iki, g'de eksi iki üç olduğuna göre demek ki bunun limit değeri, yani bunun, bunların değerleri, değerli arkadaşım tekrar söylüyorum, bu fonksiyonun sürekli olabilmesi için eksi iki noktasında sağdan ve soldan limitleriyle o noktadaki görüntülerinin birbirlerine eşit olması gerekir. Bu noktadaki görüntüleri üç olduğuna göre o zaman bunların limitleri eksi ikideki soldan ve sağdan yaklaştıklarındaki görüntüleri, değerleri üç olmak zorundadır. Doğru mu? üç olmak zorundadır. Tamam. Hemen yazıyorum. Bizden istenen şey hemen yazalım şöyle. Limit x giderken eksi ikiye sağdan fx eksi gx eşittir. Şimdi bu eksi ikiye sağdan yaklaşmak. Eksi ikinin sağından gelirsek kaç yapacaktır? üç yapacaktır. Doğru mu? Sonucumuz kaçtı? Zaten üç idi. O zaman birinci olarak limit x giderken eksi ikiye sağdan gx kaç çıkacaktır değerli arkadaşım? sıfır çıkacaktır. Öyle mi? Ee, sağdan yaklaşma sıfır çıkacaktır. Şimdi devam edelim. Soldan ifadesini bulalım. Limit x giderken eksi ikiye soldan Fx eksi gx. Bu da eşittir yine üç idi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi eksi ikiye soldan gelecek olursak, eksi iki noktasına soldan gelecek olursak görüntümüz dört. Doğru mu? dört eksi gx'in üç olabilmesi için limit x giderken eksi ikiye soldan gx eşittir eksi bir mi olması gerekiyor? Pardon, bir olması gerekiyor. Dolayısıyla B seçeneğimizin de doğru cevabı, pardon A seçeneğimizin de doğru cevabı birdir değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde kazanım otuz dördün de sonuna geldik. Kazanım otuz beşte görüşmek dileğiyle, esenlikler diliyorum. Hoşça kal.